Merhaba, sizlere evinizde kolayca uygulayabileceğiniz kuru, cansız, mat ve solgun ciltlere uygun bir maske tarifi vereceğim. Öncelikle bir yumurtaya zeytinyağı ve bala ihtiyacımız olacaktır. Yumurtamızın sarısını ayırıyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı bal, 2 de tatlı kaşığı zeytinyağımızı kabımıza ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Hepsi iyice karışması gerekiyor. Şu an karışmış durumda. Daha sonra saç bandımızı alıyoruz. Saçımız önümüze gelmemesi için saç bandımızı saçımıza koyuyoruz. Daha sonra maske fırçamızı alıp cildimize maskemizi sürüyoruz. Biraz kokusu kötü. Sizi rahatsız edebilir ama 10-15 dakika bekleyip yıkayacağız zaten. Yumurta bildiğiniz gibi protein yönden çok zengin. Boyun ve dekolte bölgesine de sürebilirsiniz. Kas yönüne doğru sürüyoruz tabii ki.
10-15 dakika cildimizde maskemizi bekletiyoruz. Daha sonra yüzümüzü iyice yıkıyoruz ve tek kullanımlık havlularımızla ıslaklığını alıp işlemimizi tamamlıyoruz. Sonuçta güzel, canlı, solgun olmayan, mat olmayan, ferah bir cilde sahip olacaksınız. Sağlıklı günler dilerim.